Evet arkadaşlar, bu bizim yeni, yeni kedimiz Bücür. Harun'un kedisi arkadaşlar. Ben fazla yaklaşamıyorum korktuğum için. Harun gel, kedini göster. Bak süt istiyor.
Hadi.
Gel.
Abaya bak.
Elif kediyi seviyor mu? Harun kedini seviyor mu?
Evet.
O zaman sevin. Besle kedini.
Ben de.
Arkadaşlar tatlı değil mi?
Ben de. Gözleri mavi. Bakın.
Anne. Elif hadi sev kediyi gel. Sevin. Sev. Bak ayağa kalktı. Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Aman unutmayın. Aman unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Aman unutmayın.
Görüşürüz ya.
Apa.